Merhaba sevgili İstemihan Talay öğrencileri. Bugün sizlerle beraber 8. sınıf Mart ayı örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım.
Evet, herkese merhaba. Fen sorularını çözeceğiz bugün sizlerle. Mart ayı örnek soruları. Sevgili arkadaşlar, birinci sorumuz güneş ışınlarının geliş açısı ile cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır diye bir bilgiyle başlıyor. Bu zaten bildiğimiz bir bilgi. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boylarına ait grafik aşağıda veriliyor. Arkadaşlar, grafiğe baktığımızda sorunun ne kadar basit olduğunu göreceğiz. Şuraya dikkat edin, 21 Aralık'ta gölge boyunun oldukça kısa, 21 Haziran'da da uzun olduğunu fark edeceksiniz. Bu grafikte de aynı şekilde 21 Aralık'ta gölge boyu kısa, 21 Haziran'da ise uzun. 21 Aralık'ta gölge boyunun kısa olması bize yaz mevsimini işaret eder sevgili arkadaşlar. Yaz mevsimi 21 Aralık'ta hangi yarımkürede yaşanıyordu? Güney yarımkürede. O zaman hem Hülya hem Özge'nin arkadaşlar güney yarımkürede olduğunu biliyoruz biz. Şıklarımızı incelediğimizde ikisinin de arkadaşlar C seçeneğindeki gibi güney yarımkürede bulunduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla görebiliriz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. İkinci soruya geçelim.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Evet.
Geliyor sorumuz.
İşte ikinci sorumuz.
Geldik çok gidiyor lan.
Evet. İkinci sorumuzu hemen bir ayarlayacağız sizler için. Evet. Şimdi ikinci soru sevgili arkadaşlar. Bezelyede mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Bir çaprazlama sorusu görüyorsunuz. Aşağıda şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve bu çaprazlanma sonucunda oluşan bezelyelerden 5 tanesi gösterilmiştir. Burada dikkat edeceksiniz. İşte mor çiçek, hemen yanında beyaz çiçek, aşağıda oluşan çiçeklerin hepsinin mor renkli olduğunu görüyorsunuz. Bu bize çiçeğin ise çekinik olduğunu gösterir. Şıklarımıza baktığımızda buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlikle ifadesi burada bizim için önemli bir ifade. Arkadaşlar mor çiçek, şuradaki mor çiçek Homozigot yani büyük A büyük A olabilir. Heterozigot büyük A küçük A da olabilir. Bu iki bilgi bizden kesinlikle istediği için bu iki bilgiyi eliyoruz. Birinci ve ikinci ifadeleri. Geriye elimizde üçüncü ifade kalıyor. Beyaz çiçekli bezelye homozigottur. Evet sevgili arkadaşlar, beyaz çiçekli yani çekinik olan özelliğin küçük a ve küçük a dışında bir şey olma ihtimali yok. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruya geçiyoruz.
Yavaş yavaş geçiyoruz üçüncü sorumuza.
Evet, üçüncü soru biraz uzun görünebilir ama aslında dikkat edersek oldukça basit bir soru olduğunu göreceğiz. Şimdi DNA ile ilgili bir soru arkadaşlar. DNA ile ilgili planladığı bir etkinliği gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya DNA molekülünün bir nükleotit görselini yansıtıyor. Şu görseli yansıtıyor arkadaşlar. Ve öğrencisinden bu pulları kullanarak DNA modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. Açıklamalara dikkat edeceğiz arkadaşlar. DNA molekül modelinin birinci gruptaki pullar birinci zincirin yapımında, ikinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında kullanacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacaktır diyor. Pembe, sarı, yeşil ve mavi pullar organik bazları, kahverengi olanlar deoksiriboz şekerini, gri olanlar fosfat grubunu temsilen kullanılacaktır. Bu bilgilere dikkat ediyoruz. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirlendikten sonra en uzun DNA modeli yapılacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Bizim en uzun DNA modelini yapabilmemiz için fosfat ve elimizdeki fosfat ve deoksiriboz şekerin sayısının iki zincirde de ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Şuraya bakıyorsunuz. 8 tane bundan kullanabiliriz. Çünkü burada karşılığında 10 var. Burada da kullanabiliriz bunu. Bundan fosfattan yani 9 tane kullanabiliriz. Buradan da 9 tane kullanabiliriz ama toplam 8 yani maksimum 8 nükleotit yapabileceğimiz için sayılara ona göre dikkat edeceğiz. Şimdi bu soruda biraz hızlı nasıl cevap verilir? Ben onun üzerinde duracağım. Arkadaşlar D seçeneğine geldiğinizde bakın D seçeneğine dikkat edin. Şurada yukarıda 5 adet sarı nükleotit var ve burada arta kalan Hiç yok. O zaman burada 5 tane kullanıldığını gösteriyor. Buradan 5 tane kullanılabilmesi için karşıdaki pullardan da herhangi birinden 5 tane kullanılabiliyor olması lazım. O da cevabımızın yani hatalı olan kısmının D seçeneğin olduğunu bize hızlıca gösterebilir. Burada isterseniz tek tek pulları da hesaplayabilirsiniz. Mesela A şıkkı üzerinden isterseniz bakalım. A şıkkında sevgili arkadaşlar bakın bundan kaç adet artmış birinci zincirde? 3 adet artmış. Burada toplam 10 tane vardı. 3 adet arttığını düşünürseniz demek ki 7 tane kullanılmış. Burada kaç adet var? 9 adet var. Kaç artmış? 2 adet. O zaman burada da 7 kullanılmış. Bir sıkıntı yok. Kahverengiye bakalım. 1 adet kullanılmış, kalmış. Demek ki 7 tane kullanılmış. Şuraya bakıyoruz, şuradaki kahverengiye. Burada da 3 adet kullanılmış. Demek ki 7 tane kalmış. Bakın şundan 7.
Tersi 3 kalmış, 7 kullanılmış.
Evet, yani baktığınızda A şıkkındaki hesabın tek tek hesaplarsanız A şıkkındaki hesabı rahatlıkla tuttuğunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki cevabımız, bu sorunun cevabı D seçeneği.
Bizim cevabımız D.
Çünkü bu tarafta burada kullanılan 5 tane sarı pul var. İkinci zincirde tamamı kullanılmış, aşağıda sarının hiç kalmadığı görünüyor. O zaman karşısında diğer nükleotitlerden yani pembe, yeşil ve maviden bir tanesinin de 5 tane kullanılmış olması gerekiyor. Fakat bunların hiçbiri sayıca 5 tane değil. O zaman burada kesinlikle bir hata yapılmış. Cevabımız D seçeneği sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruya geçeceğiz.
Yine birazcık uzun bir soru. Çok gittim. Değil.
Tamam, geliyoruz oğlum.
Geliyoruz. Geldik dördüncü sorumuza.
Şimdi arkadaşlar genetik danışmanlık ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski veya oluşumu ile ilgili sorunları inceleyen bir alandır. Genetik danışmanları danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. En az 3 nesli içeren ayrıntılı aile ağacını çizerler. Hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirlerler. Hastalığın seyri, tedavisi ve benzeri konularda bilgi verirler. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlarlar. Buna göre yapılan bu çalışma genetik danışmanlık sürecinin hangi aşamasını gösterir? Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edin. Burada Bir çiftten oluşacak çocukların sağlıklı gen ve hastalıklı gen taşıma ihtimali hesaplanmış. Bu da hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskinin belirlenmesi olan ikinci seçeneğimize karşılık gelir. Bakın dikkat edin, en az 3 nesli içeren ayrıntılı aile ağacını çizerler. Burada öyle bir şey yok. 3 nesil görünmüyor. Hastalığın seyri ve tedavisi, burada da onunla ilgili herhangi bir şey yok. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesi, bu görselimizde yine onlarla ilgili bir yönlendirme ya da bir şey söz konusu değil. Doğal olarak hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini hesaplayan bir görselimiz bu. Cevabımız B seçeneği sevgili arkadaşlar.
Beşinci sorumuza geçelim.
Beşinci sorumuz bir gazete haberi, bir haber üzerine sorulmuş bir soru. Bakalım beraber. Kültür bitkileri doğal veya yapay yollarla ıslah edilip geliştirilen ve üretimleri yapılan bitkilerdir diyor. Son 100-200 yıldır tohum ıslah çalışmaları birim alanda daha fazla ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmaktadır. Bu çalışmalar sırasında domateslerin bazı tat ve aroma karakteri kaybolmaktadır. Bilim insanları yeni çalışmalarla ıslah edilmemiş yaban tipleri bugünkü kültür bitkilerine aktararak domatesleri eski tat ve kokularına kavuştururken insan sağlığına olumlu etki yapan vitamin oranını da arttırmayı amaçlamıştır.
Bunun başlığı domatesler eski haline kavuşacak. Lezzetine kavuşacak.
Aynen öyle. Şimdi burada diyor ki bu yazıya göre aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabiliriz? Yani hangi sonuca ulaşabiliriz? Genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir. Evet, bu arkadaşlar zaten konunun, hikayenin anlattığı şey bunun ta kendisi. O zaman birinci yorumu yapabiliriz. Biyoçeşitlilik faaliyetleri her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleştirilir. Sevgili arkadaşlar, bu grafikte, yani bu tabloda, bu metinde buna dair herhangi bir ifade yok. İkinci ifadeyi bu yüzden ne yapıyoruz? Eliyoruz. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenilen özelliklere sahip hale getirilebilir. Yine yukarıda anlatılan şeyin bu üçüncü ifadeyle herhangi bir alakası yoktur. Yani genetiği değiştirilmiş organizmaların kendi aralarında çaprazlanmasıyla istenilen özelliklere sahip hale getirilebilir türünde bir ifade yukarıda söz konusu değil.
Ne?
O yüzden cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuzun cevabı. Altıncı sorumuza geçiyoruz.
Arkadaşlar dikkat edersek oldukça basit bir soru olduğunu göreceğiz. Sahra gümüş arkadaşlar karıncalarının saniyede 85,5 metre yol kat ederek aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık 100 katına ulaşabildiğini gösterdi. Şimdi burada şunu anlatıyor. Bu durumun nedenlerinden biri bu karıncaların bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli gruplar halinde hareket ettiriyor. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Sahra gümüş arkadaşlar karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı olarak hareket ettiriyor. Araştırmacılar bu tekniğin nokta noktayı arttırdığını düşünüyor. Şimdi A seçeneğine bakalım. Ağırlıklarını azaltarak rahat yürüme kabiliyetleri. Sevgili arkadaşlar, ağırlıklarının azalması söz konusu değil. Zaten karıncanın ağırlığı yürüme biçimine bağlı olarak değişmeyecektir. Bu yüzden A şıkkını eliyoruz. Yüzey alanını azaltarak daha hızlı hareket etme. Arkadaşlar yüzey alanı azalırsa biliyorsunuz ki basınç artar. Basınç artarsa hızlı hareket etme yeteneği tam aksine daha zor hareket edecektir. O yüzden bunu da eliyoruz. Arkadaşlar kuma batıp onları yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetlerini arttırdığını düşünüyor. Evet, tam da cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
D'ye de bakalım.
Yine de D seçeneğine de bakalım. Evet. Birim yüzeye etki eden kuvveti arttırarak, bu da ağırlıkla ilgili bir kavram aslında arkadaşlar. Kumda daha fazla iz bırakma yeteneklerini, bu da istediğimiz cevap şıkkı değildir arkadaşlar.
D.
Bu yüzden cevabımız C seçeneği.
C.
Yedinci sorumuz bir sıvı basıncı sorusu arkadaşlar.
İşte daha önceki derslerimizde görmüştünüz başka konularda.
Tabii ki, tabii ki. Bir öğrenci sıvı basıncına etki eden değişkenleri araştırmak için 3 farklı düzenek oluşturuyor. Oluşturulan düzeneklerin özellikleri aşağıdaki gibidir. Şimdi burada şeye dikkat edin arkadaşlar. 3 tane farklı düzenek oluşturuyor ve diyor ki 1 ve 2. düzenekte beherler özdeştir. Yani şu kapla şu kap özdeştir diyor. Tamam. 1 ve 3. düzenekte bulunan beherdeki sıvıların yoğunlukları aynıdır diyor. Yani şu sıvıyla, zaten renginden de anlayacaksınız, şu sıvının yoğunluğu aynıdır diyor. Öğrenci hazırlamış olduğu düzenekte belirlenen beherlere daldırdığı lastik hortumun ucunu aşağı yukarı hareket ettirerek U borularındaki sıvı seviyelerinde meydana gelen değişimleri gözlemliyor. Güzel. Buna göre öğrenci gözlemlerine dayanarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap bulamaz?
Şimdi kabın şekli sıvı basıncını etkiler mi? Arkadaşlar bu soruya cevap bulabilir. Çünkü şu kapla şunu alırsa sevgili arkadaşlar, ikisini birlikte kullanırsa kabın şeklinin sıvı basıncını etkileyip etkilemediğini rahatlıkla test edebilir. Sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Şu sıvıyla şu sıvıyı sevgili arkadaşlar kullanırsa bu ikisinin yoğunluklarının farklı olduğunu biliyoruz biz. Bunu da test edebilir. B seçeneğini de test edebilir. Sıvının derinliği sıvı basıncını etkiler mi? Şu arkadaşlar huniyi aşağı yukarı kaldırarak derinlikle olan ilişkisini ne yapabilir? Onu da belirleyebilir.
D'mize bakalım. Bakalım bu doğru mu?
Aynen öyle. U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Sevgili arkadaşlar şurada yukarıdaki cümleye dikkat etmenizi istiyorum. Bir öğrenci sıvı basıncını etki eden değişkenleri araştırmak için 3 farklı düzenek oluşturuyor. Tüm düzeneklerde U boruları ve içindeki sıvılar özdeştir diyor. Bakın sıvılar özdeştir. O zaman U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler miye buradan bir cevap bulamayız. Doğal olarak cevabımız D şıkkıdır.
5. Geçelim 8.
Sorumuza.
sorumuza.
8. soru.
Bir sıkıntı.
Evet, 8. sorumuz bir periyodik sistem sorusu sevgili arkadaşlar. Şimdi der ki sorumuz aşağıdaki grafikte P, R, S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Şuraya dikkat edelim. Bakın iki tane katmanı var. Şunun iki tane katmanı var. Şunun ise bir katmanı var. Hemen hızlıca katmanlarını biliyorum. Hani hatırlayın katmanları nasıl diziliyordu? 2, 8 şeklinde devam ediyorduk. Bunun iki katmanı var. Birinci katmanında 2. Bakın son katmanındaki elektron sayısını da vermiş bize. O kaç? 7. O zaman sevgili arkadaşlar P elementinin 9'dur atom numarası. P elementinin iki katmanı, son katmanındaki elektron sayısı da 8. 2 artı 8. Bunu da 10 olarak belirleyebiliriz. S elementinin arkadaşlar bir katmanı var ve 2 elektronu son katmanında, doğal olarak atom numarasında bununki de 2. O zaman 10, şununki 10, bununki 9, bununki 2. Sıraya dizdiğimizde sıralamamız R büyüktür P, o da büyüktür S şeklinde olacak. Elementlerin atom numaraları P, R, S şeklindedir. Hayır, birinci ifademiz doğal olarak yanlış.
R ve S elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. Şimdi dikkat edin, R'nin son katmanı 8, yani tam dolu. S'nin de son katmanı 2, bu da tam dolu. Yani ikisi de soy gazdır bu ikisi ve kimyasal özellikleri benzerdir. O zaman ikinci ifademiz doğru.
Tek.
P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunurlar. P elementi arkadaşlar yatay sıra dediğimizde periyottan bahsediyoruzdur. Sevgili arkadaşlar periyotlarına dikkat ettiğimizde bunun birinci periyotta yer aldığını, şunun ise ikinci periyotta yer aldığını görürüz. O zaman bu ifademizde yanlış. Doğal olarak cevabımız B seçeneği. Yani sadece ikinci ifademiz doğru.
Geçelim. Geçelim 9. sorumuza.
Dokuzuncu soru oldukça kolay ve güzel hazırlanmış bir soru bence. Bir sabun yapım işlemi anlatılmış arkadaşlar. Sabun yapım işleminde 4 basamak verilmiş ve bunları sizden fiziksel ve kimyasal değişim olarak sıralamanızı istemiş. Bakın dikkat edin. Zeytinlerin arkadaşlar kırma taşı ile kırılması. Bu biliyorsunuz ki fiziksel bir değişim. Çekirdeği çıkarılan zeytinlerin bakın sıkıştırılarak ezilmesi ve yağın çıkarılması, bu da fiziksel bir işlem. Burada arkadaşlar tencereye konan yağ, su ve burada dikkat edin şurada sodyum hidroksiti göreceksiniz. O zaman bu üçüncü ifademiz kimyasal bir işlem. Belirlenen arkadaşlar belirli bir kıvama gelin ya katılaşınca kesilmesi diyor burada da son ifademizde. O zaman şurada dikkat edin arkadaşlar ezilme burada kırılma, ezilme sevgili arkadaşlar bunlar fiziksel, son işlemdeki kesilme fiziksel, sadece üçüncü ifademiz kimyasal.
Ezilme.
O zaman 1, 2, 4 fiziksel, 3 kimyasal. Cevap bizi hangi seçeneğe götürüyor?
A.
A seçeneğine götürüyor.
Geçelim
Son sorumuza sevgili arkadaşlar.
ve 10. sorumuz. 10. sorumuz bir tablo sorusu. Durabilirsek tabloyu. Durun. Dur.
Evet sevgili arkadaşlar 10. sorumuzda Kütlenin korunumuyla ilgili bir soru. Ben burada hani soruyu uzun uzadıya okumadan size şunu anlatacağım. Azot gazıyla hidrojen gazı tepkimeye giriyor ve bu tepkime sonucunda amonyak oluşuyor. Sevgili arkadaşlar, burada diyor ki bu tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır diyor. Şimdi burada sizin sadece bakacağınız şey şu. Kütlenin korunumu. Yani tepkimeden önce ve tepkimeden sonraki arkadaşlar sayıların birbirine eşit olması lazım. Şimdi şuraya dikkat edelim. 16 ve 3 var burada. Toplam 19 tepkimeden önce. Sonrasına bakalım. 2, 17 toplam 19. O zaman A seçeneğinde kütle korunmuş. Bu bizim için yeterli.
Doğru.
B seçeneğine bakalım. 44 artı 9. Burada 53. Şuna bakalım. 2 artı 51. Bu da 53. O zaman burada da kütle korunmuş. Herhangi bir hata yapılmamış. 56 artı 15 71 sevgili arkadaşlar bu. Şuraya bakıyorsunuz. 68 artı 2 70. Burada kütlenin korunmadığını görüyorsunuz. Kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Doğal olarak cevabımız
Öbür, B, D, bizim dörde de bakalım. Bakmalıyız.
kontrol amaçlı D'ye de bakalım. Okey. 84 artı 20 eşittir 104. 102 artı 2 eşittir 104. Burada da kütlenin korunduğunu göreceksiniz. Sorunun doğru cevabı tabii ki C seçeneği.
Bugünkü fen bilimleri sorularımızdan bu kadar.
Bu kadar. Evet sevgili arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Şimdi videomuzu kapatmadan bir açıklamamız olacak. Bütün bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün soruları güzel bir şekilde cevapladık sizinle bugünkü fen bilimleri.